Milyonlarca memur ve memur emeklisinin gözü kulağı 16 Mart'ta yapılacak ikinci 3600 ek gösterge toplantısında. Kritik buluşma öncesi memur temsilcileri kapsamın genişletilmesi çağrısı yaptı.
Büro Memur-Sen olarak 3600 ek göstergenin dar bir kapsamda tutulmasını istemiyoruz.
İlk toplantı 16 Şubat'ta gerçekleşti. Hükümetle Memur-Sen bu kez yan haklar için buluştu. Milyonlarca memur ve memur emeklisinin merakla beklediği 3600 ek göstergede gözler ikinci buluşma için 16 Mart'a çevrildi.
Tam da 16 Mart öncesinde Büro Memur-Sen Türkiye genelindeki bütün teşkilatını 114 şubeyi Ankara'ya çağırıyor ve şube başkanlarımızla birlikte bir istişare gerçekleştireceğiz. Metotlarımız, yöntemlerimiz ne olsun? Bunlar tabii bütün şube başkanlarımızla birlikte değerlendireceğiz. Tabiri caizse bir yol haritası belirleyeceğiz.
Öğretmen, polis, hemşire ve din görevlisi. Hükümetin planı 3600 ek göstergeden bu 4 meslek grubunun faydalanması. Ancak Büro Memur-Sen düzenlemenin geliştirilmesinden yana Genel Başkan Yusuf Yazgan, kamu hizmet kolunda çalışanlar için hükümete seslendi. Onların da ek gösterge kapsamına alınmasını istedi.
3600 ek göstergenin kamuoyunda geniş tabanlı uygulanmasını bekliyoruz. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu başta olmak üzere hizmet kolumuzda çalışan işte Adalet Bakanlığı, Gençlik Spor, İçişleri Bakanlığı gibi hakikaten bu devletin en önemli kurumları yer almakta ve buradaki çalışan arkadaşlarımız da 3600 ek gösterge noktasında beklentileri üst düzeyde.